Sokağın nabzı bugün kadınların mücadelesiyle ilgili önemli ve anlamlı bir gün olan 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü için sokakta. Emekçi kadınlarımıza bugün mikrofon uzatacağız. Bakalım 8 Mart onlar için neyi ifade ediyor? Evet efendim, merhabalar.
Merhaba.
Kadınların mücadelesinde önemli bir gün 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü ile ilgili düşünceleriniz neler olur?
Evet ama yaşayamıyoruz ki Kadınlar Günü'nü, Dünya 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü yaşayamıyoruz ki. Yani öyle bir şeyimiz kalmadı, lüksümüz, onu bile yaşatmıyorlar ve yaşayamıyoruz. Bunun dışında ne söyleyebilirim? Soruyorum.
8 Mart biliyorsunuz 120 kadının ölümüyle yola çıkan Dünya Kadınlar Günü olarak isimlendirilen bir gün oldu. Sizce bir güne sığdırılmalı mı kadınlar? Her zaman hatırlanmalı mı?
Her zaman hatırlanmalı. Yani sadece 8 Mart değil. Her zaman kadınların hakları, hukukları,
Emekleri.
emekleri ön plana alınması lazım. Bu da olmadığına göre yapacak da pek fazla bir şey göremiyorum. Sadece adı geçiyor 8 Mart diye. Onun dışında başka bir şey yok.
Teşekkürler. Sizin de o zaman Emekçi Kadınlar Günü'nüzü tebrik edelim.
Rica ederim. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Teşekkür ediyorum.
Evet, şu anda yanımızda Kartal Belediyesi Çevre ve Kontrol Müdürü Doktor Dilek Kars. Onunla da Kadınlar Günü için önemli ve anlamlı bir gün olan 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü ile ilgili düşüncelerini alacağız. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü sizin için neyi ifade ediyor?
Kadınlar yaşamın, özgürlüğün, umudun özüdür. Mustafa Kemal Atatürk der ki, kadınlarını geride bırakan toplum geride kalmaya mahkumdur. Ve yeryüzünde gördüğünüz her şey kadınların eseridir der. Ben de bu doğrultuda kadınlara saygının olduğu, kadınların özgür olduğu, kadın cinayetlerinin olmadığı bir dünya dileğimle 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim. Sağ olun. Teşekkürler. Efendim merhabalar.
Merhaba canım.
8 Mart sizin için neyi ifade ediyor?
8 Mart benim için neyi ifade ediyor? Kadınlara verilen özgürlüğü, çalışma düzenini, bizler için emekçi olup da hani yandılar ya hanımlar, kadınlar bir fabrikanın içinde. O zamanın şeyiyle getirdiği bir rahatlıkla, getirdiği bazı neler diyeyim, Veriler mi desem, getirdikleri şeyler bizler için çok güzel oldu. İsteriz ki her zaman her günün 8 Mart Kadınlar Günü olmasını.
Her gün kadınlar hatırlansın diyorsunuz, bir gün değil.
Her gün hatırlansın. Sadece bir gün için değiliz. Gerçekten biz her zaman, her an, her dakika, her gün bayanız ve her zaman da toplumda yerimizin daha çok, daha saygın, daha sevecen olmasını dilerdik, isterdik her zaman ama maalesef yine 8 Mart Kadınlar Günü sadece bir güne bağlamasınlar istiyoruz. Daha da ileriye götürülüp daha da çok kadınlara hakların tanındı zaten yeteri kadar işçi, emekçi hakkı olarak da bayanların çalışması işte bir şekilde o yanan fabrika işçilerinden sonra biraz daha gündeme geldik mi bilmiyorum ama 8 Mart'ı bizler için çok geç belirlediler canım.
Emekçi Kadınlar Günü'nüzü tebrik ediyoruz biz de.
Teşekkür ederim canım. Ben de teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
İyi günler, iyi günler çocuğum.
Teşekkürler. Yanımızda Cumhuriyet Halk Partisi Kartal İlçe Başkan Yardımcısı Özlem Cendere Doğan var. Kendisinden 8 Mart'la ilgili düşüncelerini alacağım. Merhabalar.
Merhaba.
8 Mart sizin için neyi ifade ediyor?
8 Mart Dünya Kadınlar Günü kadınların siyasi ve sosyal hayatta daha fazla yer almasını, kadın cinayetlerinin, kadın sömürgesinin, cinsiyet ayrımının yok olmasını benim için ifade ediyor. Kadın, dediğim gibi kadın cinayetlerinin, sömürgesinin, cinsiyet ayrımının olmadığı daha güzel senelerde kadın arkadaşlarla buluşmayı inşallah ifade ediyor.
Teşekkürler. Kadın mücadelesinde önemli bir gün olan 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü mesajları almaya devam ediyoruz. Şu an yanımızda Kartal Belediyesi Kartal Saç Yönetim Kurulu üyesi Sevim Erdoğan var. Onun da düşüncelerini alacağım. Merhabalar.
Merhabalar.
Sevim Hanım, 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü sizin için neyi ifade ediyor?
Benim için o kadar çok şey ifade ediyor ki orada yüzlerce, binlerce kadın, kadınların özgürlükleri için yanmışlardır, yok olmuşlardır. Hala o zihniyetin bir kolu devam etmektedir. Hala kadınlar öldürülüyor, hala kadınlar yanıyor ve hala kadınlara yok olmaları için ellerinden gelen bir zihniyet mevcut. Bu zihniyetin yok olması için biz kadınlar her zaman her yerde birlikte olup mücadele alanlarımızı genişletmeliyiz. Artı yönetimlerde kesinlikle yer almalıyız. Kadının dokunduğu elden, kadının olduğu yerden güneş doğacaktır. Bunu bir kere herkesin bilmesi gerekiyor. Teşekkür ediyorum.
Emekçi Kadınlar Günü'nüzü tebrik ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Merhaba.
Merhaba.
Kadınların mücadelesinde önemli bir gün Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Siz bu günle ilgili neler söylersiniz? 8 Mart sizin için neyi ifade ediyor?
Artık bu kadın cinayeti son versinler yani.
Kadın cinayetlerine.
Evet, son versin. Cezaevine girler, dese ki kedi öldürmüş, bir şey öldürmüş. 5 ay, en fazla 6 ay. Hadi yallah sal dışarı. İkinci bir daha yapıyor.
Ne bileyim yani. Yani bu gidişle güzel bir şey değil yani.
Emekçi Kadınlar Günü'nüzü tebrik ederim ablacığım.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sağ olun. Hemen bitirmeden sizin de düşüncelerinizi alalım ablacığım. 8 Mart sizin için neyi ifade ediyor?
Kadınlar annedir, emekçidir, evinde iş, dışarıda çalışır, evde çalışır. Elleri öpülecek kadınlar.
Sizce kadınlar bir güne sığdırılmalı mı yoksa her anlamda, her zaman?
Lütfen her zaman hanım bayanlara saygı, sevgi göstersinler. Onlar bir anne. Ne diyeyim, <laughs> bir şey diyeyim.
Teşekkür ederiz. Emekçi Kadınlar Günü'nüzü tebrik ederiz.